Hepinize merhabalar. Birazcık dibine gireyim de güzelliğimi gör.
Belli var. Beş. Kalkacağım şuradan bir iki Değil mi?
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız?
Paşa'nın oyuncağı neden orada?
Ha pardon, paşa dedim, ne oldu?
Kalkar mısın? Ben göbekle tövbe.
Paşa'nın oyuncağını gofrete verdim çünkü paşa onunla hiçbir zaman ilgilenmedi, beğenmedi.
Yani göbekle ne alakası var? Vallahi kalkamam.
Bugün bir kişiyle tanıştım.
Oğlum kalkıp belini kıracağım.
Paşa'nın hayranıymış.
Evet abi yere
Hı?
İnşallah izliyorsundur, adını bilmiyorum ama.
vursam var ya. Şuraya bir vurdum şu iki ayrılırım.
Geldi yanıma, siz Paşa'nın dedi sahibi misiniz dedi.
Böyle kalkıyorum böyle.
Çok tatlı bir kuş dedi.
Yok.
Benim de konuşuyor ama dedi.
Güzel leke Ben iki mi?
Ben çekmiyorum dedi.
Evet. Doğru.
Paşa'yı çok seviyormuş.
Paşa'nın hayranları bizden çok arkadaşlar. Bizden çok paşayı seviyorlar. O göbeği var ya, göbeği.
Göbeğini mi? Bunlar ne
Ha lan.
Herkes yazıyor göbeğini benim için öper misin
yapıyor ya?
Nasıl yaptın?
diye.
Nasıl yapıyorsun onu be? Ayakları havada bu arada.
Nasıl yaptın lan onu?
Hangisinin?
Talha ne? Bak bir daha yap. Şöyle yapıyor.
Özel taktiğim ben bunu oyunda hocam.
<laughs> Bak bak.
Oh!
Kıçımın üstüne yıkılıyorum, göbek çok.
Göbekten değil bence ama neyse.
Göbek değil koçum bu güç.
Ağırlık basıyor. Lan oğlum dengesizlik bu.
Alakası yok.
Göbek dengesi yok.
Ya yürü git.
Bak şuraya bak düz. Buraya bak kavisli.
Alakası yok.
<laughs>
Kavisli.
Kendi bedenini taşıyamıyor musun?
He? Taşıyor.
Taşıyor.
Ayaklarımla.
Elime taşıyamıyorum.
Bak ayaklarımla duruyor.
Bak yapıyor.
Lan dur yapamaz.
Mu?
<laughs> Nasıl yapıyordun?
Nazar değdi.
Aklı gitti dur. Tamam oğlum onu ben de yaptım biraz önce.
Nasıl yaptın ya?
Yapamadın, yıkıldın, sallama. Yapamıyorsun.
Tamam. Nuri bir yerini sakatlamadan.
Yakınıp duruyor.
İlk etapta şu orta sehpayı şuraya alalım.
Niye?
Ya ben buna çarpıp kafamı gözümü kıracağım ben.
Dursun.
Hı?
Niye alıyorsun?
Neden, planların mı var?
Yok, kendine eğlence çıkaracak bizi işkence edip.
Dursun dursun.
Başka ne olabilir?
Arkadaşlar.
Aa! Enseme dokunma ya. Of!
Huysuz ya.
Nuri bugün çok huysuz, hiç çekilmiyor. Sabahtan beri huysuz.
Başım ağrıyor. Doktor bana çok kötü şeyler söyledi, moralimi bozdu.
Hiçbir şey söylemedi.
Doktor sana iyi şeyler söyledi, kötü şeyler değil.
Bu ilacı bırakmayacaksın dedi.
Daha ne alır?
Arkadaşlar Nuri'nin en son hatırlarsanız bir ay oldu sanırım. Gözüyle ilgili bir sıkıntı da paylaşmıştık size. Göz rahatsızlığı bir ay geçti, hala tedavi görüyor.
Bir sene bir tane çakasım geliyor da vuramıyorum.
Bozdurdum.
Geçiremedi bir türlü.
Ben de bunu yapamıyorum.
Doktor da bayağı bir ilaç kullanması gerektiğini söyledi. Çok pahalı bir ilaca geçtik.
Evet.
Bir damla bayağı bir yüksek fiyatı.
Sıvı altın.
Pis virüslü.
Sıvı altında da pahalı bu arada.
Yani çok pahalı evet bu damla. O damlayı kullanacak bir süre. Hatta bilmiyorum ne kadar, sanırım 15 günlük falan bir damla fiyatını söylemeyeceğim ama bayağı bayağı pahalı arkadaşlar.
Bir aylık.
Nuri'nin çok moralini bozdu bu durum ama şükür.
Biz o parayı tatile gidelim Nuri.
Ne tatil oğlum.
Yalandan bir Bartın tatil yapardım.
Vallahi ya.
Evet, bir tatil yapardı o damlanın parasıyla, size o kadar söyleyeyim arkadaşlar. Evet ama olsun, önemli olan iyileşmesi.
Moralim bozdu.
Tedavi hala devam ediyor.
Koca sudansa küçük su alayım da.
Abi küçük su değil bak. Banağımı boğum kadar maksimum boyutu çok para.
Denizden iyidir.
İyi değildir. Deniz iyidir.
Benim belki şeyim deniz değil.
<laughs> Deniz iyi.
Ya ne alaka ya?
Başı.
Ver
Psikolojisi yerinde değil. Tatil parasını Damla'ya gideceğini düşününce morali iyi değil.
Aslında gözleri açık denize girersen belki olabilir. Tuz ye.
Hiç iyi değil, daha kötü.
Gözün yandıktan sonra ya pişman etsin.
Evet.
Kör olduktan sonra.
Bana geri bir şey olmadı ki. Geçen sene dalga bir koydu. Böyle bam diye.
Demek ki az.
Vallahi her yer açıldı. Her yerime girdi su. Girebilecek her yere.
Yeter.
Tövbe estağfurullah. Neyse tamam hadi.
Yeter.
Güldüm.
Şimdi
Tuzlu, iğrenç bir su.
bizim hayatımız lak lakla geçiyor, farkında mısınız? Videoya bir türlü geçemiyoruz.
Bir uzak dursana, sinir krizi geçirmek istemiyorum.
Videoya geçemiyoruz.
Sinirlendiriyor.
Evet.
Hiç vuramıyorum da.
Tuz değil mi?
Arkadaşlar video elini yerden son çeken kazanır oyunu olacak. Nuri sehpayı ortadan almamızı istemedi. Kesin bir şey düşündü.
Fark eder mi? Ya da şöyle yapabiliyor muyuz?
Hayır.
Tek el. Tek el.
Sadece bu.
Evet.
Seçtiğimiz el mi?
Onu kaldırabilmek için öbürünü indirmen gerekecek.
Tamam ben ne dedim, böyle böyle işte.
Anne yok yok. Yok o olmaz. Sadece tek el. Tek el.
Emin misiniz? Dayanabilecek misiniz?
Biz istemiyoruz ki, o istiyor, sormuyorsun ki bize.
Dayanılmalı tek.
Nuri masayı istedi, bir de orayı niye istiyor?
Bak ama ona demiyorum. Emin misiniz diyorum.
Hayır.
Talha ne diyorsun?
Ben Nuri böyle bir şey diyorsa ben hayır diyorum.
Ben de hayır diyor.
<laughs> Nuri tek elle, tek şeyle kaybettin üzgünüm.
Sen tek bu elini oynayabilirsin.
Benim işime geliyor. Ben tek elle böyleysem iki elle sen düşün.
<laughs> Yani bir düşünün.
Ben bunu sevmiyorum ya.
Talha şüphede.
Ben karışmam.
Kafama yattı da. Ama yok gene çift el çift el.
Ben karışmam.
Tamam çift el.
Tamam çift el.
Bir adamsızlık yapalım.
Aynı anda ikisini de kaldıramazsınız.
Bakalım.
Biri kesinlikle <laughs> Allah'ım şaşkınım. Biri kesinlikle havada olacak.
Şu an bayılamadım ki niye yapıyorum?
Yerde olacak. Hazır mıyız?
İkisi de yerde oturuyorum şu an. Emekleyerek gitmek aynı şey oluyor.
Arkadaşlar bizi böyle kabul edin.
Kaç dakika oluyor?
Çünkü biz direkt oyuna başlayamıyoruz. Bunlara laf anlatmaya çalışmaktan. Nuri başlamadı oyunda.
Başlamadım.
Sakin.
Nere?
Ne dedim videonun başında?
Ne dedi?
Tamam bekliyorum.
Tamam.
Hatırlamıyorum.
Efendi gibi oturuyorum.
Tam
Dinleseydin. Hadi.
Ama da kalkabilir miyim?
çekilsen azıcık.
Bir dur. Hazır mı? Herkes yerini aldı mı?
Şu geçerli mi?
Hayır. Evet, bilmiyorum.
Yerden çekmediği sürece geçerli her şekil.
Abla ama el dedi ya, bu parmak oluyor.
Elini Nuri, elini, parmağını değil.
Bu?
Parmakları.
Ya yok, kaşınıyor.
Nuri beşi de değsin ha.
İlla elini bir şey verecek ya. Çakacağım şimdi.
Anne bu illa böyle mi olacak?
Hayır yok ya, beşi değilsin. Arada tabii ki hareket ederken şu kısım, şu kısım kalkabilir.
Tamam şimdi kafası üstüne aşağı.
Yok boşa yoruyor kendini.
Ama da kalkmaya çalışıyorum ama.
Talha akıllı ol. Hazır mıyız?
Genç şeyler yapabiliyor.
Hazırız.
Hayır.
1, 2, 3 başladı. Söyle çok uzak kalma ki üçünüzü de çekebileyim.
O ne be?
Nerelere giriyorum sizi çekebilmek için.
Ya bu ne yapıyor ya?
Çocuk sen saf mısın? Kendi kendini kaybettireceksin.
Arkadaşlar biraz önce yemek yedim. Sizlere afiyet. Birazcık gazım var.
Ya ay, kaç otur kaç lütfen.
Nuri lütfen.
Ne lütfen?
Kışkırtma insanları.
Benim asla.
Bana bir bulaşma, ben bir şey deniyorum.
Gene anne diyecek.
Bir şey
Elleme.
Talha sorun orada işte, o bulaşıyor. Bak işte kendi kendini yakacak biraz sonra.
Yapabilir misin? Hadi.
Yapamam.
yapamaz.
Yaşlı adam işi değil. Ne yapıyorsun?
<laughs> Gel buraya gel.
Ne yapıyor diyor bir de ya.
Git de. Bırak.
<laughs> Kaçıyor, ne yapacak? Neredeyse yanacaktı.
Bak Nuri. Bir şey demiyorum, git ya.
Ne yapıyorsun Tarantino?
Çok eğlenceli.
Beni kıskandı. Yapamıyor ya. Koydu.
Kökörük.
Ne var ne var?
<laughs> Bir şey diyeceğim, o
Oraya yer mi Nuri?
Evet, yere temas.
dahil mi?
Ne?
Yere temas.
O zaman yer sayılmıyor ki.
Yere temas.
Ben de koltuğa dokunurum, duvara dokunurum.
Hayır.
Söyle, elinin biri yerde.
Daha demin sadece
Hayır.
Değildi.
masadaydı.
İkisini bir mi koydun oraya?
Hayır bak böyleydi. Bak şu an biri kalkık biri burada.
He.
Bu yer
Tamam.
Ha duvara dokunurum o zaman, bana ne?
değil mi?
Dokunabilirsin zaten. Sen ta neredesin şu an? Bütün eve gidebilirsin.
Ha, tamam.
Buna bir.
Nuri bir git bulaşma bak.
Gidebiliyorsun bütün eve. Oha! Bütün ev serbestmiş. Kaçsana be.
Yeri kullanın mümkün olduğunca. Yeri kullanarak kaçın.
Saf.
Odama gidiyorum ben.
Yaşlı refleks. Bak Nuri bir bulaşma lan. Bir git ya. Vallahi bak bir şey deniyorum ya.
Dala. Sen ne cesarete kalıyorsun onun yanında?
Git bak, git bak.
Hiç canının kıymeti yok.
Gel dön arkanı.
Bak bulaşma, bırak ya.
Oha böyle mi oyun oynayacağız ya?
Ne oldu yaşlı?
Ben bilmem artık.
Kaçsana.
Sana klas bir hareket yapıp kaybolup gideceğim.
Kafası üstüne çıkacak ya.
<laughs>
E mesela duvara dokunup artık yukarı mı gitsem?
Olabiliyor mu ya?
Evet. Kapı açık mı be? Ha, değil.
Ama anne mantıklı düşün.
Anne bütün ailemlerden parmak izim çıkıyor
Ne söyle.
Yere temas eden şeyler olmalı.
ben.
Mesela bak şimdi gösteriyorum hemen.
Ben giremem.
Bak duvar değil de şu olabilir.
Biraz hızlı kaçsana.
Ellerini indir yere söyle.
Bak şu olabilir.
Elim anne ne yeri?
Ellerini yere indir.
Bana ne 2 saattir masaların üstünde.
Çünkü bunu geçen dışarıda şey çektik.
Sadece geçiş yaparken.
Bak dışarıda evden çektik, bu elden. Mesela yere temas eden bunlar olmalı. Mesela bak.
Bak şimdi taktiği izle bak.
Anladın mı?
Kaybetmeyecek bir taktik göstereyim sana.
Sen bir düşeceğin gibi geliyor bana.
Şu yerin üstüne oturuyorsun.
Ne alaka?
Gel şimdi istediğini yap. Hadi.
Oğlum.
Ama şey yaparsan gülerim bu arada.
<laughs> Merdivenlerde tekmese.
Sana bir mantığımı söyleyeyim bak. Evin her yerini elleyebilirim.
Ne?
Neden? Çünkü ev yerde. Tepede mi?
Evet.
Hadi görüşürüz. Git buradan.
Bakın bu oyunu...
Anne bak buna bu yasak olmalı bak gidişlere bak.
Ya bir git be.
Arkadaşlar oyunun adını değiştirdim. Yerden değil evden elini son çeken.
Anne onu yaptık ama.
Siz doğru oynamıyorsunuz çünkü. Siz kurallara uymuyorsunuz.
Anne ben haksızlık ama ben onu oynadık bir kere.
Nuri ilk haksızlığı nerede yaptı biliyor musun? O masaya elini koydun ya işte o.
Dışarı değil bu sefer içeride geçerli.
Bura niye bu kadar oksijensiz?
Her şey.
Bayılacağım şimdi.
Oğlum niye kaçıyorsunuz lan?
<laughs> Nereye kaçıyorsunuz?
Aha.
<laughs> Gel. Gel kilitle, gel kilitle, kapıyı kilitle.
Ya Allah Allah.
Hayır, yakala Nuri.
Allah kahretsin. Kapıyı kilitlesene ya. Neden kapıyı kilitlemiyorsun ki?
Biri sağa biri solda.
Ya neyim benim?
Söyle elini kaydırma köşeden. Saymam bak, köşeye dokunman lazım.
Dokundum ya.
Ne yapıyorsun kardeş?
<laughs> Ya böyle oyun mu oynanır? Herkes benden kaçıyor.
Ben sana inanıyorum, o ikisini de yakalarsın sen.
Neden?
Ya.
Zaten biri kendi kendini yakacak biraz sonra.
Iy.
Hadi gel.
İyi de siz niye kaçıyorsunuz? Nuri'yi yakalamaya hiç çalışmıyorsunuz.
Ya yakalayabilir miyiz sence onu?
Seyre.
Hiç denemiyorsunuz ki.
Bu ellerden kalkmaz. Çünkü otururum üstüne. Ne? Hadi görüşürüz koyun.
İt. Tek elini kaldır, kaldır.
Öyle bir şey mi var ya?
Sus sen! Çekil lan.
Ama anne ikisi de benden kaçtı, düşmanlık.
Çekil.
Bu adaletsizlik değil de ne?
Sen susacak mısın?
İkisi bir de böyle tutup çekiyor.
Süheyla'nın eli senin elinin üstünde miydi? Söyle.
Hayır, ben onu tek elimle şunu çektim.
Hı hı.
Tek elim yerdeydi, tek elde Talha bunu çekti.
Şuradaydı. Şuradan tuttu, biri de şuradan tuttu.
Tamam, şimdi Süheyla ve Talha kaldı.
Nasıl ya?
Ha!
Seni...
Amına gruplaşıyor.
Oğlum vallahi seni elediler.
Ne yapak, başka çarem var?
Tek başına onlara ikisine bedelsin çünkü. Şimdi...
Ben Talha abi nasıl yeneceğim?
Vallahi bilmem, abin uyguladı.
Takla atıp duruyor.
Abin uyguladığın ona da uygula.
Abim ama onun yardımıyla şey yaptı.
Arkadaşlar son zamanlarda ne zamandır simlenmiyorsunuz?
Nuri yapma. Yeni temizlik yaptım daha.
Oyunda değilken bile sataşıyor.
Neden geliyorsun?
Memur abi oturuyor ya.
Buradan kaçış yok.
Yap Nuri, yeni
Senin saçların hafif
Dur yapma yapma.
temizledim. Nuri, Nuri.
Senin saçların hafif sim hareketi.
Vallahi yapma.
Nuri.
Vallahi yapma.
Nuri.
Hafif sim hareketi.
Bir saniye. Sen elleme. Süheyla ile ikisi bakalım. Hayır, elleme.
Hayır. Sana ne ya? Onlar ikisi beni attı.
Evet.
Ama sen şu an yoksun
<laughs>
Evet mi?
Nuri.
Nuri sen şu an oyun dışısın. Hangisi hangisini eler?
Anne hayır hayır.
Nuri.
Hayır sakın yapma.
Nuri.
Osuracaktım. Aha çekti. Vallahi çekti. Vallahi gördüm. Yeminle gördüm. Yemin ederim gördüm.
Çekmedim ya, bir çek şu elini kolunu.
Ya sen dursana sen.
Ama gördüm gördüm.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bir hangisi hangisini eleyecek?
Hiçbirimiz hiçbirimiz eleyemeyeceğiz gibi duruyor.
Bekle geliyorum. Abi git köylü ya.
Yardım edeyim. <laughs>
Köylü milletin efendisidir.
Doğru.
Ya bir git bir git.
Nuri.
Yastığımı ver. Ya.
Kazandım.
Aa kazandı. <laughs> Salak. Salak. Hep senin yüzünden.
Of ya.
Bana komplo kurarsan böyle olur.
En azından seni yendim, bu da bir şeydir.
Talha.
Evet.
Baştan kaybedecek gibi başladın ama.
Ama bu bir taktiktir. Caydırma taktiği.
Talha sen hep böyle konuşunca sonrası kötü oluyor, biliyorsun değil mi?
Maymun. Bu sefer hiç konuşmadım. Bu sefer sadece...
Çünkü benim yardımımla onu yendik. Yoksa o yenecekti.
Bu konuda haklı mı?
Ama Nuri kazanacağı ben kazanayım.
Haklı.
Yeter, çok kazandım.
Evet. <laughs> Anne ya, kulaklığımı takayım.
Kim göreceği.
Sana özel taktiğimle geleyim mi?
Bundan sonra tüm hile, hurda, çamur, pislik, çöp, salak her şey benim.
Bir saniye. Şimdi oyunun kazananı Talha, tamam mı? Şimdi Nuri gel.
Ben ikinci.
Talha sakin. Nuri gel. Söyle sen devre dışısın.
Fatih.
Yaşasın, ikiniz kapışacaksınız.
İkiniz yarışıyorsunuz.
Tamam abi yen şunu.
Allah.
İşte hayatım.
Oyunun kazananı Talha ama sadece bu eğlencesini.
Ben de Nuri gibi fitne fesat yapabiliyor musun? Sim dökerim kafasında.
Hayır bulaşma, bulaştırmadım.
Tarla.
Sadece dikkatlerini dağıtabilirsin.
Ayaklarıyla itecek. Dikkatleri nasıl dağıtayım ya?
Ne var?
Bilmem artık.
Kaldırdı. <laughs> Kaldırdı.
Yalan söyleme bak.
Kaldırdın mı?
Vallahi yemin et. Yemin et.
Kaldırmadı.
Kaldırmadım Nuri.
Kaldırmadı.
Yemin et.
Ben o
Aç izle.
Yemin et.
Kaldırmadı.
Kaldırdı.
Aç izle.
Arkadaşlar ben orayı kaçırdım, siz yazın.
Kaldırdı, gördü.
Güzel gittim valla.
Kaldırdı mı kaldırmadı mı?
Vallahi kaldırdı.
Şöyle gittim.
Yok kaldırdı.
Kaldırmadı.
Süheyla
Ya şöyle gittim Nuri.
Kaldırdı.
kaldırmadı diyor.
Yalan söyleme.
Kaldırmadı.
Kaldırmadım.
Sen körsün.
Hadi gel.
Orayı bilmiyorum arkadaşlar, izleyin, yorum yapın.
Dur. Oy, oy, oy. Oy, git.
Harika bir savunma şekli gerçekten.
Git. Oy.
Böyle oyun mu oynanır?
Bilmem artık, sizin ikinize kalmış bir şey.
Ya taktik geliştirdi.
Koçum bu bir taktiktir. Caydan. Git. Şu.
Şimdi çekecek ayağından tutup seni yamulacaksın ya.
Git oğlum.
<laughs> Aa bunu da çek al. Çek çek. Çeksene lan.
Çok gariban duruyor, farkında mısın?
Çek oğlum çek. Al ayak uzattı.
Evet.
<laughs> Oha.
Taktiği kalmadığı için çok gariban duruyor.
Nuri ikisini de korkutuyorsun.
Evet.
Böyle oyun mu oynanır anne?
Ya yemin ediyorum öcü gibi bir şey ya. Baksana.
Şimdi ne yapacağım değil mi? Amuda kalkacağım sana tersten uçan tekme.
Bekliyorum, ellemiyorum da.
Allah'ım.
Vallahi.
Tamam, çarpılmaya çalışıyor sanırım, bak geliyor.
Bekle seyret.
Bak ellemiyorum bak.
Yemin et kaybol.
Düşecek.
Vallahi.
Yemin et kaybol.
Yemin ettim ellemeyeceğim. Bak amuda.
Vallahi mı?
Vallahi.
Deli misin?
Kalk iki adımda at amuda ellerimi kaldıracağım yerden.
Vallahi hadi.
Hiç yere dokunmayacaksın ama.
Seyret bak. Bir dakika. Yaptığın adamlık değil.
Daha kalkmadım. Bekliyorum ha.
Hazırlanıyorum. Donum çıkarıyorum yoksa.
Ama iki alma.
Korkma, Nuri'ninki yıllarca marka oldu.
Bismillah. Aa, dur bekle bir dakika. Olmaz dur. Dur dur.
Dur atamadı, iki adım atacak.
Korkuyorum dur bak. Uzak dur.
Bir şey yapmayacağım oğlum.
Tamam söz verdi, dokunursa ben onu saymam.
Zerre güvenim yok abla.
<laughs> Buna güven mi olur ya?
Tamam ben varım.
Fokus olmam gerekiyor.
Neye? Düşersen gülerim.
Düşmem de terse düşebilirim.
Ellemiyorum. Ben ellemiyorum gördüğün gibi.
Tamam söz verdi Talha.
Söz ellemeyeceğim.
Ya duvara mesela dokunup kalkabilirsin ya ayağınla. Denesene.
O çok zor ya.
Ya nasıl zor olabilir? Duvardan destek alıyorsun.
Attım vallahi.
Attı.
Hayır.
Attı.
Attım
Attı.
Anne şu kaldırma adamım ya.
Nuri. He şunu yapacağım he.
İki kere yaptı.
Kedi miyim ben?
Anca yapabildi çocuk.
Hadi bismillah.
Yani
Vallahi yaptım.
yaptı. İkisini bir kaldırıyor değil.
Tamam evet. Ben de ellemedim işte.
Tamam kazandı.
Tam kaldı.
Demek neymiş?
Kazanmadım.
Kazandı.
Ben dedim ki kaldırırım dedim ama buna söz vermedim.
Dedin ya.
O ellememeye söz verdim.
Gerçek.
Aa!
Bu adamsızlıktır.
Gidiyor duvarın köşesine oturuyor.
Vallahi var ya taklayı bir atar oradan giderim. Yapamam o kadar değil yani.
Bak bak bak.
Hadi oğlum.
<laughs> Abi işte geçeceksin, kaldırdı.
Kazandım ki ben.
<laughs> Kaldırdı gördünüz mü?
Ben görmedim.
Ben niye görmedim?
Yalan. Yalan kuru iftira.
Aha!
Cidden görmedim cidden.
Aha!
Anne bak, bir eli buradaydı, bir eli böyleydi.
O zaman kaldırmışsın Talha.
Abla yalan söylüyor.
Ben görmedim.
Aç izle videoyu.
Nasıl ya?
Yaş iftira.
Videoyu izleyip geri dönüyorum.
Bekle. Aç izle, aç izle. Nerede hile hurda var, onu yapmışsınız.
Gördüğünüz gibi üstünde yaş iftira var.
Şimdi orayı izledik arkadaşlar. Talha'nın sırtı dönük olduğu için
Doğru söyle lan, kaldırın lan gözükmüyor.
Yanaşma kaldır bak.
Lan tam yalancısın var ya.
eli görüş açısı dışındaydı, görünmüyor.
Sen yalan bak. Sen daha demin ne dedin?
Ne dedin?
Yürü dedin, elimi kaldıracağım dedim. Ama yalan söylüyorsun.
Evet. O yalandı zaten ama ellemedim.
Adam benim de üstüme daha deminden beri yaş iftira atıyorsun. Hani bunu bile değil.
Yo. Var ya tam düzen var. Kalktı oğlum.
Yemezler. Hadi köye.
Aa.
Elim orada. Elim orada. Git buradan. Git. Yo. Yat yat yat. Oğlum bak istiyor. Bana bulaşma.
<laughs>
Git lan. Niye giriyorsun ya?
Ya oğlum bu oyun böyle oynanmıyor ya.
Fark ettin mi? Hep kaçan taraf biziz. O kadar gariban durumdayız.
Evet.
Bak böyle hunharca geliyor.
Kovalamanız gerekiyor sizin.
<laughs> Bu tarafa mı kaçsan biraz?
Böyle mi oynayacağız?
Ya koltuğu alıp mı gitsen?
Kendimi tünekteki dişi kuş gibi hissettim.
<laughs>
Git buradan.
Dediğini duydum. Tünekteki dişi kuş gibi hissediyorum kendimi.
Gitsene lan. Git lan git lan. Bulaşma lan git lan. Git lan tamam lan git lan.
Ya oğlum. <laughs> Gördün mü? Ya.
Ya çok darlıyorsun.
Ya oğlum siz birbiriniz oynamıyorsunuz.
Vallahi
Gelip gidin bana oynuyorsunuz böyle yani.
Ama şimdi haklı. Siz sadece kaçıyorsunuz ikiniz.
Ya çok ürkütücü, görmüyor musun ne yaptığını?
Belki kovalasınız o da kaçacak.
Çaresizce oturuyor orada. <laughs> Ne yapabiliriz daha?
ben inanmıştım ama takla atarsam gidecekti, yalan söylüyorum. Yine mağlulen kazan. Aslında kazandım, sen niye seviniyorsun ki?
Oyunu kazandı ya.
Yok. Öyle bir şey gruplaşmadan kazandı. Bu oyun değil. 2 vs 1.
Olabilir bu.
Sen onunla gruplaşsan bir şey der miydim? Hayır.
Ağlardın.
Nuri bu arada gruplaşmamak yok diye bir şey demiyor.
Hayır. Evet.
Oğlum hile bastınız, düzen bastınız. Ben ne yapayım? Tek bilek oynuyorum. Bunlar iki kişi oynuyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Talha kazandı diyoruz ama Nuri diyor ki gruplaştılar. Sizce Talha mı?
Kazananı yendim. Bak şöyle düşün.
Talha mı?
Kazananı da yendim.
Ama sen elendin.
Yoruldum.
Nuri mi?
He? Yok.
Elendin, annem oyuna soktu oyunu.
Evet, sonradan.
Ben bu arada fair play bir oyuncu olduğum için kabul ettim.
Ne oldu için?
Baya baya fair play'siniz. İki kişiye bir kişi oynadı.
Ben oynamak zorunda değilim seninle.
Adalet nerede? Bak basit düşünüyorum. Bir tane el, iki tane el. Onlarda dört tane el var.
Şimdi ama şöyle bir şey var. Ben kazanmış bir biri olarak bir daha insanlık yaptım ve hani <laughs> gönlü kırılmasın diye bir kez daha oynamak.
Sonra kim yendi?
Bunun teşekkür etmen gerekiyor bu arada.
Sonra kim yendi?
Arkadaşlar sizlere bırakıyorum.
Takımda bak bir koşu yarışında birinciyi geçen kaçıncı olur?
Birinci olmaz, ikinci olur.
Birinci.
Kaçıncı? Birinciyi geçen kaçıncı olur?
Ne?
Sıfırıncı olur.
Kazandı.
Birinci geçen bu. Lan saf sen nasıl bir cümle kuruyorsun? Birinci geçen ne olur biliyor musun? Birinci geçen
Sussana birazcık.
Birinci olur.
birinci olamaz.
Kaçıncı olur?
Bak şimdi şöylesin, ikideysin.
Kaçıncı olur?
Koşuyor, birinciyi geçtin. İkincisi birinciyi geçtin.
Birinci geçemezsin, birinci olamazsın bu şekilde. Birinci geçip birinci olunmaz. Birinci geçerse sıfır olur.
Durum vahim.
Arkadaşlar bunların akıl oyunlarıyla sizi yormayacağım.
Kazandım.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Mantıkla düşünmeyin.
Yorumlarda lütfen
Kazandım.
İkinci geçen birinci olur.
siz de fikirlerinizi belirtin.
Üçüncüyü geçen de 85. olur.
İkinci olur.
Kendinize iyi bakın. Yorumlara bekliyorum hepinizi.
Bana doğru genel kültür.
Ağla.
Birinci geçen sıfır olur.